Merhaba sevgili yarışseverler. 8 Temmuz Çarşamba İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz değerli dostlar. Bugün Ankara ve Kocaeli'deydi heyecan. Ankara'da enteresan isimlerin kazandığı bir gün oldu ki geçtiğimiz günlerde WhatsApp grubundaki değerli dostlara da söyledim. Ankara, Elazığ, Urfa'dan beter oldu bugünlerde. Gerçekten inanılmaz değişik atlar geliyor ki malumunuz doğu illerinde yarış sayısı azaldığı için birçok isminde bu tarafa kaydığını biliyoruz Ankara bölgesine. O yüzden gerçekten çok ters atların geldiği bir gün oldu ki Jabel geldi. Çok değişik bir at. Yani o grubu gelip geçmesi benim için dikkat çekiciydi. Yine Kördüğüm Arbedaş'ın 800'de durduğu yarışta kazandı. 7 numaralı Pikabo belki de bütün yarış severlerin gönlündeki tekti. Kontra kuponlarının tekiydi. Ana kuponlarının tekiydi ama 7 numaralı Pikabo Gökhan Kocakaya'nın erken yürümesinin yanı sıra tempoyu da gereksiz yükseklere çıkarmasından dolayı yarışı kaybeden isimlerinden biriydi. My Perfection kalitesini devam ettirdi. Koşuyu kazandı ki bir hayal kırıklığı da son koşudaydı. 21 numaralı Hatırnas o kadar iyi durumda olmasına rağmen virajı dönemedi sevgili dostlar. Kazanan da cazip bir isim 18 numaralı Turbo'nun gülü oldu ki Montego'da hep arkalarında geldiği rakipleri bugün geçti. Gerçekten değişik bir Ankara yarışları izledik. Zaten çok da iyi bir para verdi. Mardinli de kötü koşunca o yarışı da bir mucize gibi adeta Atik Soylu kazandı. Yani hislerin olduğu gün böyle yarışlar bulunur sevgili dostlar. Onun dışında bunu ne bilgiyle ne gidişatla böyle atları kolay kolay bulamazsınız. Bu gerçektir. At yarışında bu değişmezdir. Her zaman da söylüyorum. Hislerinizle oynarsanız bu arada bir gelen cazip atlar var ya, onları yakalarsınız. O zaman da zaten altının kıymetini anlarsınız. Yoksa bugün Kocaeli'de altılı ganyan 100 lira vermiş, 200 lira vermiş. Bundan ne keyif alırsınız ne de haz duyarsınız ki ben bugün Rio Blende tutuyordum. Çok güzel koştu, çok iyi koştu ama maalesef fotoyu önde geçemedi ki. Foto önde geçemediği zaman da zaten hiçbir kıymeti kalmıyor sevgili dostlar. Ha, ne olur ikinci olur, ikili alırsınız, önündeki atı tutarsınız ama o da tabii bir değişkenlik gösterir ki ben bugün sizlere King of the Fire önerdim. Kazanma başarısı gösterdi. İkinci ayakta Vector, Can Ekürüsü'nün ilk İngiliz atıydı ama 2 numaralı Linkfit, Longfit Mustafa Çiçek de bu kez Maiden'a veda etti, kazandı. 1 numaralı Dosbağı beklenildiği gibi günün 3. koşusunun kazananı oldu. 4. koşuda Rio Blende iyi koştu ama kazanan 5 numaralı Madame Çernobyl'deki Mertcan 2 tane yarış kazandı.
İkisinde de çok iyi bindi sevgili dostlar. 5 numaralı Esti geçti önerdim. Yine ikinci kaldı. Tek rakibi, en yakın rakibi 3 numaralı Son Oğul kazandı sevgili dostlar. Son koşuda da Tlos geldi gitti. Bugün burunla geçildi ki bir de üstüne geçildiği rakibi tekrar geçmeye çalışarak geçildi ki belki de son bir aksiyon olsa kazanabilirdi. Her zaman diyorum ya, böyle atlar ikinci olduğu zaman gerçekten üzülüyoruz. Ama yapacak bir şey kalmıyor. Ne atlara ben biniyorum ne de biz koşturuyoruz. Sadece ben doğruyu bulmak için her zaman elimden geldiğince siz güzel dostlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazen böyle ikinci kalıyoruz, bazen en geriyi dönemiyoruz, virajı dönemiyoruz. O gün de bilin ki o atın anlık sıkıntısı yaşanıyor. Canlılar bunlar. Bir saat sonra ne yapacakları belli olmaz. Bugün çok büyük bir favori olan at yarın bir anda sancısı tutar. Saat 3.30'da adeta yarışı bırakır. Onu koşturamazsınız da öyle ha deyince kalkacak isimler değil sevgili dostlar. Böylece bugünü tamamladık. Sizler de YARIŞ GÜNLERİ VIP ailesinin bir parçası olmak isterseniz yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydındaki tüm detayları, yarışların tüm analizlerini, bütün yarışların şablonlarının yanı sıra analizlerini, ses kaydını duymak isterseniz YARIŞ GÜNLERİ VIP ailesini seçebilirsiniz. Makul bir ücret karşılığında bir ay boyu bizlerle olup en azından deneme süreci yapıp bizlerle birlikte uzun zamandır olan dostlarımla at yarışını doğru gözle izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Her zaman dediğim gibi inşallah bizi iyi insanlarla karşılaştırır ki at yarışını konuşabilelim. Böyle bir heyecanla gelen dostlarım oluyor. Onlar üzülüyorlar. İnanın ben de üzülüyorum. Gönül ister ki herkes kazansın ama öyle bir imkan yok. Baktığınızda bu imkanı sağlamak için zaten bir şeyler yapıyoruz ama olmadı mı da olmuyor sevgili dostlar. Yarın İstanbul'da heyecanı yaşayacağız. Bakalım nasıl bir gün olacak. Bildiğiniz üzere yeni sistemde 6 koşu yorumlayacağım. YouTube'da inanın çok zamanımı aldığı için erken de videoları yüklemek istediğim için zaten gelirin az olduğu bir dönem. O yüzden mümkün oldukça diğer koşulara zaman ayıramıyorum ki emin olun bu videoyu çektikten sonra gece yarılarına kadar da daha diğer yarışlara bakacağız. Oradaki heyecanı da orada yaşayacağız ama en azından sizlere de yardımcı olmak istiyorum. Yoksa inanın YouTube kapatsam bile yeridir yani ama yine de buradaki güzel insanları biliyorum. Birçok yorumunu esirgemeyen, bana destek olan, bugünlere beni getiren dostlar için de bir nebze de olsa bir altılı ganyanı yorumlayayım ki hem de siz de parçalanmayın. Ben de istatistiğime devam edeyim. Nasıl başladık? Böyle azatlı yarışlarla başladık. 6'da 2, 6'da 3'lerle sizlere güzel ikramiyeler kazandırdık. Bugün de 6'da 2 oldu. Yarın 6'da 3 olur. Belki 6'da 0 olur. Onu da Allah bilir sevgili dostlar. Bir kez daha hepinize saygı ve selamlarımı sunarak geçiyorum İstanbul ikinci altılı ganyanını yorumlamaya. Son 6 koşuyu yorumlayacağım sevgili dostlar.
5. koşuya geldiğimizde ise ikinci altılı ganyan başlayacak. 4 yaşlı Arapların mücadelesinde yarışa baktığımızda birçok ismin şansı var ama benden size cazip bir isim gelsin ki bugün çok koşacak. 12 numaralı Efkarlı Efe. Son yarışında etliye sütlüye karışmadan adeta yarış galobu yapan 12 numaralı Efkarlı Efe. Bugün de hareketlenecek isimlerin olduğu yarışta kendini çok iyi saklayarak yetenekli jokey Burak Akçay'ın da ilk kez binişiyle sonlarda çok kuvvetli gelecek ki 3 ay aranın ardından bir yarış gördü. 5. ay başından beri de çok düzenli hazırlanıyor. Zaten ekürü, Atman ekürüsü. O yüzden mutlaka 12 numaralı Efkarlı Efe'siz oyun oynamayın. Sonra efkara kapılmayın sevgili dostlar. 6. koşuya geldiğimizde ise detaylı yorumlayacağım 6 koşuyu dakikamız dolana kadar. 7 numaralı Oğlum Batuhan yarışa baktığımızda Buş, Buz Kralı, Eşrefoğlu Bey, Gökçe Star, Kaan Berk, Kenanlı, Saygıner, Urungo, Beyaz Su, birçok ismin ön tarafa gideceği yarışta ben orta grupta konumlanacak olan son çim yarışını çok beğendim. Bugün yeniden aynı aprantisi Umut Varlık'la sentetik piste çıkacak olan 7 numaralı Oğlum Batuhan bugün ikinci ayağın kazananı olabilir değerli dostlar. Mutlaka kuponlara yazınız süzül yavrusunu, dikkat edelim derim. Bir isim daha var, onu da söylemeden geçmeyeyim. İki yarıştır etliye sütlüye karışmayan, ben adeta koşmuyorum diyen ama o koşacağım dediği gün arkayı orman yapacak olan 12 numaralı Topuklu Efe'me dikkat edin sevgili dostlar. Geçtik 7. koşuya. Saim Önhon mücadelesinde 2 numaralı Baba İsmail sevgili dostlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusu vardı biliyorsunuz. Cumartesi günü oraya da gidebilirdi. Tercih etmedi. Bugün uygun grupta start alacak olan 2 numaralı Baba İsmail yetenekli jokey Ayhan Kurşun'la start alıyor ki Ayhan Başhükümdar'la talihsiz bir yarış kaybetti. Belki de burada acısını dindirecektir diye düşünüyorum. Yarış gidişatına da baktığımızda lehine olan erken süratlendirecek yarışta çok iyi saklanacağını düşündüğüm 2 numaralı Baba İsmail günün 7. koşusunun kazananı olmaya yakındır değerli dostlar. Geçtik 8. koşuya. 4 ve yukarı İngilizlerin mücadelesinde gündüz yarışları olduğu zaman After Forever gerçekten çok değişiyor sevgili dostlar. Gece yarışlarında bir sallanıyor. Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama bugün de bir gündüz yarışı koşulacak. 8. koşu 4 numaralı After Forever el değiştirdikten sonra son iki yarışında takıları da çıkan, takısız koşacak olan 8'de 2 yaptığı jokeyi Halis Karataş'ta start alacak olan çok da hazır durumdaki gidişata da baktığımızda ön grupta yakın konumlanacak olan düzlükte gücünü gösterecek olan 4 numaralı After Forever günün 8. koşusunun kazananı olmaya yakındır ki malumunuz After Forever kaliteli bir isim ki son yarışında da ateş eden Kuzey Kafkasya'ya çarpıldığını unutmayalım. Geçtik 9. koşu 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde zor bir yarış gibi gözükse de bir isim ön plana çıkıyor. O da iki sentetik biçim yarışı koşan ki özellikle belki de çok rahat kazanabileceği yarışta erken yürüyünce dışından gelen benim tek verdiğim Suntime'a kaybeden Kulaklık taktıktan sonra da çok değişen, dil bağına dönen kulaklık takısından sonra dil bağını da seven 5 numaralı Beykoz bir Duruşah yavrusu, sahibi de Talip Öztürk. Ne kadar iyi bakıldığını hepiniz biliyorsunuz. O yüzden bugün sprint mesafesini ayarlayacak olan 5 numaralı Beykoz sonlarda etkili gelerek koşunun kazananı olabilir ki gidişata da baktığımızda Güvenimsin, Antımeli, Fatih'in Gülü hareketlendirecek. Beykoz da çok kuvvetli gelecek. 10. koşu 3 yaşlı Arapların mücadelesinde adeta bir kabadayı adı olan, iki yarıştır başına gelmeyen talihsizlik kalmayan, bugün yeniden Özcan Yıldırım'ın tercihiyle bu yarışa katılacak olan, baktığınızda da yine ön tarafa gitmek isteyecek isimlerin olduğu yarışta yarışın 200 metre mesafe uzamasıyla gerçek kimliğini bulacak olan Mudanya yavrusu 3 numaralı Karacakayalı bugün Altılı Ganyan'ın son ayağında İstanbul'da kapanışı yapmaya yakındır değerli dostlar. 6 koşulu ikinci altılı ganyanı sizlere yorumladım. İnşallah sizler de hislerinizle veya takip ettiğiniz atlarla doğruyu bularak güzel ikramiyelerin peşinde koşarsınız. Hepimiz için hayırlı bir gün olsun dileyerek sizlere saygı ve selamlarımı sunuyorum. Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. WhatsApp grubunu da katılıp bizlerle aile ortamında at yarışı heyecanını yaşamak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp benden bilgi alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Güzel günler sizinle olsun. Hoşça kalın.